Gel. Aa, hoş geldin kızım.
Fato nerelerde deyip duruyordum. İşte Fato.
Hoş geldin Fato.
Hoş bulduk.
Baba, çok güzel bir elbise gördüm. Biraz para verir misin?
Kızım daha önce alıp kenara attıklarını giy. Her gün birini giysen birine sıra 2 yıl sonra gelir.
Abartma baba ya. Çok güzel kırmızı bir elbise. Ne olur.
Kızım durup dururken niye masrafa sokuyorsun beni? Söyledim ya daha önce aldıklarını giy diye.
Onlar eskidi baba. Modaları geçti.
Ah ben kendimi bildim bileli moda geçer zaten. Önce başlar sonra biter. Sen de harcadığın parayla ortada kalırsın enayi gibi. Mesele modası geçmeyecek şeyi giymek. Bak mesela ben 40 küsur senedir aynı şeyi giyiyorum. Hiç modası geçiyor mu ha? Ha. <laughs>
Aman baba ya.
Babam çağırıyor deyince Suzi merak ettim Muzaffer amca, bir şey mi oldu?
Ha Fato, epeydir ortalıkta görünmüyorsun, merak ettim. İyi misin?
İyiyim sağ olun. İş güç işte.
Fato, bir şeye ihtiyacın var mı? Mesela paraya falan?
İdare ediyorum sağ olun. Yok bir şeye ihtiyacım. Sorunuz için teşekkürler.
Aa, Fato, sen bilgisayar kullanmasını biliyordun değil mi?
Anlarım biraz.
Güzel.
Masa üstüne aldım. Oku üstüne getirip bir kez tıkladığınızda doğrudan açılıyor Muzaffer amca. Yani başka yerde aramanıza gerek yok. Masa üstünde kısa yol da var artık. Tamamdır.
Aferin Fato, aferin. Sen de şu kısa yolları öğrensen iyi olur.
Anlayan biri var işte.
Aa, tabii sen alışveriş merkezlerine olan kısa yolları bilirsin. Ben ne söyledim şimdi ya?
Ben konuşurum Muzaffer amca.
Tamam o zaman. Ben bir saat sonra orada olurum. Akşam da bir şeyler yaparız. Tamam. Bay bay.
Akşam sinemaya gitmeyecek miydik?
Vazgeçtim. Merve'lerle buluşacağım.
Ne yapacaksınız?
Sinemaya gideceğiz.
Hadi be kızım, ağaç ettin beni burada ya. Heh, neredesin kızım ya? Hem beni ders çalıştır diye başıma etini yiyorsun hem de ağaç ediyorsun beni burada ya.
Boş ver. Çalışsak da benim kafam almaz zaten. Herkes senin kadar zeki olamıyor Fato Hanım.
Ne demek şimdi bu Suzi?
Yalan mı? Ağzımızda kuş tutsak kimseye yaranamıyoruz. Baksana, babam bile elinde olsa seni tercih edecek kızı diye.
Allah aşkına saçmalıyorsun Suzi. Yani sana bir şey demiyorum.
Aman aman, ben sana niye bunları anlatıyorum ki? Sanki senin umrunda.
Kızlar, Ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Hiç.
Nasıl yani? Ne demek hiç?
Oturduk. Acaba albay babamız hangimizi daha çok seviyor diye anlamaya çalışıyorduk.
Suzan. Gel.
Komutanım.
Gel Deniz gel. Otur şöyle.
Emredersiniz komutanım.
Deniz, biraz sonra Suzan gelecek. O gelmeden önce sana bir şeyler danışmak istiyorum.
Estağfurullah komutanım.
Kız babası olmak ne kadar zormuş. Bu kız büyüdükçe kolaylaşacağına zorlaşıyor.
Yardımcı olabileceğim bir şey varsa elimden geleni yaparım komutanım.
Sağ ol Deniz. Zaten ben de seni onun için çağırdım. Yani bir şeyler yapmak gerektiğine inanıyorum. Lütfen. Suzi, dinle beni.
Yapma baba ne olursun ya. Fato çalışkan, Fato zeki, Fato şöyle, Fato böyle. Onunla ilgilen yarısı kadar bile benimle ilgilenmiyorsun.
Kızım niye böyle konuşuyorsun? Bu kız bana emanet. Tabii babalık yapmak zorundayım.
Tamam ama ne bileyim, bazen senin kızın ben değilim şimdi Fato'ymuş gibi davranıyorsun.
Suzan, beni kırdığının farkında mısın? Bu kız annesinden babasından uzakta, yalnız olduğunu hissetmemesi için onunla ilgilenmek mecburiyetindeyiz. E zaten bize de o yakışır. Suzi, benim bir tane kızım var. Değil Fato. Dünyalar bir araya gelse değişmem. Tamam mı? Hı.